Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. Vodafone FreeZone ile P C Game Pass'te bu hafta serimizin son bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi biz bu seride P C Game Pass'in ne olduğunu ve hangi oyunlar olduğunu sizlere göstermeye çalışıyorduk. Peki bunu neden yapıyorduk? Çünkü Vodafone FreeZone mobil oyun severler için sunduğu avantajların yanı sıra şimdi de P C sahipleri için çok güzel bir avantaja imza attı. Neydi bu avantaj? P C Game Pass kampanyası. Vodafone FreeZone'lar P C Game Pass'i ilk üç ay ücretsiz bir şekilde kullanabiliyor. Ardından da aylık üyelik yalnızca yirmi dokuz doksan dokuz. Biz de bu seriyi bu yüzden yapıyorduk. Son videomuzun konuğu da Assassin's Creed Origins olacak. İsterseniz hızlıca oyunumuza geçelim. Evet, tekrardan merhaba. Assassin's Creed Origins ile tekrar birlikteyiz. Ee, şöyle güzel bir manzara var. Aslında biraz hemen Origins'ten e, bahsedelim. Assassin's Creed Origins, Assassin's Creed serisinin bu son farklılaştığı e, yapımlardan birisi. Yani aslında bundan önce Syndicate çıkmıştı. Syndicate'la birlikte e, biraz oyun eleştirildi ne yazık ki. Seri eleştirildi. Ardından da Origins çıkarıldı ve biraz daha oyunun tarzı değişti diyebiliriz. Daha çok öncesinde e, gizlilik odaklı bir oyundu. Şimdi ise biraz daha aksiyon odaklı. Bu Dark Souls tarzı, yani Souls-like oyunların e, dövüş mekaniklerini aldığı bir yapım haline dönüştü e, diyebiliriz. En azından ona benziyor diyebiliriz. Yani biraz Assassin's, Assassin'likten uzaklaştı. Bu arada şurada hemen devemize binelim. Zaten deveden anladığınız kadarıyla oyun Mısır'da geçiyor. Zaten şuradaki yapım, yapılardan da çok net bir şekilde belli oluyor. E, oyuna dair bir spoiler olmaması adına sizlere bir yan görev yapacağım. E, Priest'ları kurtaracağız sanıyorum, değil mi? Evet, Rescue Priest diyor. Onları kurtaracağız. Develer buyurun geçin. E, deve gibi <laughs> mekanik, yani deve gibi bir e, şeyin eklenmesi de gayet güzel olmuş oyuna. E, dediğim gibi Origins'le birlikte seri biraz daha farklılaştı. Artık bu yeni Assassin's Creed serisi biraz daha böyle tarihi yerleri gezdiğimiz bir yapım haline geldi. Evet, şimdi şu yüz doksan metrelik yerlere giderek Priest'ları kurtarmaya çalışacağız. Bakalım, e, klavye mouse'la oynuyorum. Bu yüzden bir yandan da konuşuyorum. O yüzden biraz e, saçmalıklar yapabilirim. Devemizle birlikte gidelim. E, ha, tabii ki hala Assassin's Creed'in bu ana hikayesi devam ettiriliyor bir yandan. Yani bu işte e, bunlar bir günümüzde geçen, hatta günümüzden de gelecekte geçen bir e, hikayesi de vardı. Orası hala devam ettiriliyor ama artık çok da ön planda değil. O daha çok böyle Ezio'nun olduğu üçlemede ön plandaydı. Hani Assassin's Creed üç ile birlikte o tarafı biraz böyle e, yok ettiler gibi diyebiliriz. Tabii bunu beğenen oldu, beğenmeyenler oldu. Buraya ben nereden gideceğim ya? Şöyle aksiyonun içine girmeden aslında bir yandan da şöyle hemen devemizden inelim de biraz da yürüyerek gidelim. Tırman abicim. Yeni versiyonda aslında benim şey çok hoşuma gitti. Tarihi yerlere gidiyoruz. Mesela işte burada Mısır'dayız. Bundan bir sonraki oyunda Odyssey'de e, Antik Yunan'dayız. Ondan bir sonraki yani son Assassin's Creed oyununda da Valhalla. Ha, buradan geçemiyor muyum ben? Geç, tamam tamam. Tamam gidiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Sen şimdi de bakalım. Burada bir şey anlatmaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Evet. Gel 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 gel. Allah. Space mi? Ne? Heh. Mouse oyuna bak, ne kadar zor bu oyun ya. Hemen lootlayalım. Bu arada evet, bir tavsiye olarak size şunu söyleyebilirim. Ee, eğer bu oyunu oynayacaksanız, Assassin's Creed oynayacaksanız bir kontrolcüyle oynamak çok daha e, mantıklıdır diye düşünüyorum. Ben de şu an gördüğünüz gibi bayağı zorlanıyorum. Burayı şimdi ben aldım ama şuradan hemen çıkabiliyor muyuz? Ee, çık bakalım. Çok iyi. Bir boğa mı ne bu? Yanma. Yanma sakın. Yanıyorum. Ama inanılmaz havalı yanıyorum. Baksana, Ghost Rider gibi. Evet, şimdi neredeydi benim görevim? M. Harita. Birisi hemen karşımda duruyor. Şurada bir yerde duruyor. Ee, bir hemen V ile kuşumuzu bir çağıralım. Find your target. Tamam. Bu bildiğiniz gibi bir e, sanırım bu hawk, e, şahin miydi? Öyle bir şeydi. Kartal değil galiba. Şöyle burada bir yerde. Tamam. Biri mi görüyor beni şu an? Heh. Birisi burada. Diğerlerine uçalım. Hemen bir işaretleyelim ki sonrasında bir tanesi burada. Diğeri burada. Başka? Başka var mı? Ha, burada çeşitli arkadaşlar var. Başka da sanırım yok. Evet. Şimdi abimiz de otuz altı metrelik. Ah, flamingo uçuyor. Biraz garip uçtu ama. Flamingolar var mıymış o zamanlarda? Yani Mısır'da var mıymış? Tabii ki vardırlar da. Ee, evet. Şuradan hemen hızlıca çıkabilirim diye. Vur abicim, evet. Ha, dediğim gibi bu tarihi yerleri gezmek bu yeni üçlemede, yani üçleme gibi değil aslında ama son üç oyunda tarihi yerleri gezmek daha böyle bir güzel oldu açıkçası. Ve çok da iyi yapıyorlar bu arada. Bu üç oyunun da yanlış hatırlamıyorsam, yani Odyssey'den eminim. Ee, ama diğer iki oyundan tam emin değilim. Bu tarih dersleriyle il-, alakalı bir, e, güncellemesi, bir şeyi de var, içeriği de var. Burada atla bakalım şuraya. Şimdi burada bir abimiz var. Ee, şuraya bir atlayalım. Hop, ne oldu? Yok, kimse yok. Yok yok. Görmedim bir şey. Bunun... Evet. Gelecek misin? Gelme bu yukarı. Şimdi ben yukarı çıkacağım ve arkanı döneceksin. Her şey rezil olacak. Tamam. Görüyor musun beni?
Haydi bakalım, bu gördü. Evet. Okçuluk. Allah dur. Dur. Şöyle bir kayalım. Tamam. Kimse duymadı başka değil mi? Peki biraz da e, neden Assassin's Creed'i seçtik ondan bahsedelim. Bildiğiniz gibi Game Pass'te sadece Microsoft'un birinci parti oyunları değil, şurada çok büyük bir abi geliyor. Sadece birinci parti oyunları değil, üçüncü parti stüdyolardan gelen oyunlar da var. Mesela Ubisoft gibi çok büyük bir oyun şirketinin de e, en büyük işte Triple A dediğimiz büyük bütçeli yapımları da yer alıyor. Mesela Assassin's Creed Origins bunlardan birisi. Origins yine biraz geç geldi. bir iki yıl kadar geç geldi ama mesela Rainbow Six serisini biliyorsunuzdur. Rainbow Six serisinin son oyunu Extraction'ı sanırım. O mesela ilk günden platforma eklendi. Bu da gayet güzel bir e, olay. Peki, hepsini aldık mı? Aldık. Tamam. Diğerleri nerede? Bir tane şurada var iki tane. Bir tane de şurada var. Bir önce ona gidelim. Takedown'umuzu atalım. Yavaş çekimde. Evet. Hemen bir alt katta iki uyuyan şahıs. Hemen şurada bir chest'imiz var. Chest'imizi de alalım. İki uyuyan kişi var. Onlar... Ah, ölmedin mi sen? Hayır, acı çekiyorsun. Şimdi ben bunun birini öldürsem diğeri kalkacak mı? Sen bak, bırakıyorum seni. Sessiz sakin uzaklaş buradan, tamam mı? Bağırma sakın. Evet, aynen öyle. Şimdi diğer iki kişiye gidiyoruz. Sanırım o iki kişi biraz zorlayacak gibi hissediyorum. Sadece Ubisoft'un değil bu arada. Diğer e, büyük şirketlerin de oyunları yer alıyor Game Pass'te. E, ve her... O, haydi bakalım. Ve her ay bu oyunlar bildiğiniz gibi yenileniyor. Yenileri ekleniyor. Yani tabii bazı oyunlar da kaldırılıyor ama kaldırılan oyunlar genelde çok fazla can sıkan oyunlar olmuyor. Sen görüyor musun oradan beni ya? Görmüyorsun ki sen oradan beni. Gel şuraya gel adam akıllı. Ha? Tamam dur artık. Neredesin sen ya? Oo. Evet. Ölüm, ölümle yüz yüzeyiz. Okla. Evet, ilk okumuz başarılı. Tamam, öldürdük. Bu arada Assassin's Creed Origins gerçekten güzel de bir zorluk sunuyor. Şu anda ben hani oyun e, bir yandan hani anlatırken videoda böyle sizi sıkmamak için düşük zorlukta açtım ama eğer böyle çok zor da oynamak isterseniz hani gerçekten güzel bir deneyim sunuyor. Bu abi beni mahveder yalnız. Tekrar doğarken ben de Game Pass'ten biraz daha bahsedeyim. Dediğim gibi e, üçüncü parti stüdyoların oyunları da platformda yer alıyor. Bu abilerle tekrar uğraşmak istemiyorum. Şuradan gidelim.
E, E A, zaten biliyorsunuz ikinci bölümde E A Play'den bahsetmiştik FIFA yirmi iki oynayarak. E A Play'in oyunları yer alıyor. E, ya Game Pass aslında birçoğunuz biliyorsunuz. Yani şimdi son bölüme de geldik. Tekrar tekrar, e, Game Pass'i anlatmaya çok da gerek yok. Gerçekten özellikle ülkemizde müthiş bir, e, nimet konumunda Game Pass. İç-, İçerisinde müthiş oyunlar var. Şuradan hemen. E, neredeydi bizim abimiz? Şu ileride. Koşalım. Şöyle ama C ile koşabiliyor muyum? C ile çok koşulmuyormuş ama evet. Şimdi şuraya bir V ile bakalım. Burada kimler var, kimler yok. Şimdi burası boş duruyor biraz. E, burası boşsa ben hemen buradan, e, şöyle geçeyim. Evet, tam boş duruyor dedim ve mızraklı abiler geldi. Dur, hayır, hayır, o tarafa değil. Evet, siz ne hissettiniz mi benim geldiğimi? Ne bu böyle hepiniz koştur koştur. Evet arkadaşlar. Orada duracak mısınız öyle? Yani güçlüler de şu, şu iki level'mış bu. Dediğim gibi Assassin's Creed Origins'te bu yeni üçlemenin, e, önemli yani ilk oyunlarından biri oldu. Asıl yeniliği bu getirdi. Sonrasında Odyssey ve Valhalla üzerine koyarak devam etti. Şimdi buraya atlasak beni gören başka, şu abinin uza-, oradan uzaklaşması. Siz burada duracaksınız belki. Öyle mi? Ha, bir de bu var. Bu şahıs okçu. Tamam hadi gidin. Evet işte. Evet uzaklaş. Uzaklaş. <laughs> Ya hadi git. Tamam bunlar gitti. Şimdi şöyle atlayalım. Evet. Sessiz bir şekilde asasinliğimizi de gösterdik. Hemen unlock edelim burayı. Evet siz de kurtuldunuz arkadaşlar, gidin. Ee, ben de kaçayım bu sırada. Kaçalım. Kaçalım. Hiç uzatmaya gerek yok. Kimseyi kurtarmaya gerek yok. Daha fazla. Kahramanlığın sırası değil. Koşalım. Selamlar. Hayırlı nöbetleriniz olsun. Görüşmek üzere. E, Valhalla'yı ben ne yazık ki hala oynayamadım ama Origins ve, e, Odyssey, özellikle Odyssey bayağı oynadım. Benim bir devem olacaktı burada. Devem gel. Deve gel bakalım. E, koş şimdi deve.
Assassin's Creed serisini ben özellikle bu Ezio üçlemesinde şeyi çok seviyordum. İşte tapınaklara giriyorduk, oradaki bir gizem vardı, böyle bir e, enteresan bir atmosfer vardı. Onu çok seviyordum. İşte şeyden sonra, Revelations oyunundan sonra, İstanbul'da geçen oyundan sonra o atmosferden biraz uzaklaştı ne yazık ki. Ama e, Origins'le birlikte, yani Odyssey ve Valhalla'da da o atmosfer ne yazık ki çok yok ama Origins'te gerçekten o atmosfer var. Uzun zaman sonra e, hani Assassin's Creed oyunlarındaki bu heyecanımı tekrardan kazandım diyebilirim. E, şu anda da bir Assassin's Creed'in yeni oyunu geliştiriliyor ama yeni oyun e, yine hikaye odaklı bir oyun olmayacak. Daha böyle live service dediğimiz e, online bir oyun olacak. Yani sürekli geliştirilen, sürekli yenilenen bir oyun olacak. Buradan hemen kaçalım. E, siz de Assassin's Creed Origins'i ve diğer birçok oyunu, Ubisoft oyununu, Microsoft oyununu, Electronic Arts oyununu ve bu arada Bethesda da var. Onu söylemeyi unuttum. Ee, Bethesda bildiğiniz, bildiğiniz gibi Microsoft Bethesda'yı satın aldı ve Bethesda'nın oyunları da Game Pass'te bulunuyor. Hatta Starfield gibi, Elder Scrolls altı gibi oyunlarda ilk günden Game Pass'te olacak. Yani ekstra bir ücret ödemenize gerek kalmayacak. Bu gerçekten büyük bir şey. Yani Starfield gibi büyük bir oyunun ilk günden Game Pass'te olması veya işte Elder Scrolls altının ilk günden Game Pass'te olacak olması çok iyi. Microsoft aynı zamanda durmadı. Şimdi şöyle biraz çöle doğru gidelim. Durmadı. Activision Blizzard'ı da satın aldı. Yani Blizzard oyunları da Game Pass'e ekleniyor. Activision oyunları da Game Pass'e eklenecek. Ee, tabii oradan ilk günden eklenecek mi? Mesela yeni Call of Duty ilk günden eklenecek mi? Onları bilmiyoruz. Ee, henüz açıklanmadı ama ilk günden eklenmese de çok kısa bir süre içerisinde gelecektir. Gerçekten hani Game Pass, yani Microsoft'un satın aldığı stüdyolarla birlikte çok büyük bir platform haline geldi. Ee, her oyuncunun, oyuncu olmayan veyahut da oyuncu olmak isteyenin de e, mutlaka girmesi, bakması gereken bir platform. Ve hani eğer bu konuda da biraz öncesinde bir deneyeyim, nasılmış göreyim diyorsanız e, Vodafone FreeZone'da bu konuda müthiş bir e, kampanya sunuyor. üç aylık P C Game Pass'i hediye ediyor. Ardından da aylık dokuz ay boyunca yirmi dokuz doksan dokuz gibi fiyatı var. E, evet, aslında şöyle çölün ortasında e, karakterimizi bırakalım. Videomuzun da sonuna gelelim. Evet. Evet, bu videomuzla birlikte de Vodafone FreeZone ile Game Pass'te bu hafta serimizin sonuna geldik. Bu serimizde Game Pass'teki oyunlara yakından baktık. Zaten e, oynarken de birçok oyundan bahsettik ve çok daha fazlası da platformda yer alıyor. Bağımsız yapımlardan hiç bahsetmedik. Aralarında gerçekten çok güzel oyunlar var. Siz de FreeZone ile birlikte üç aylık Game Pass'i hediye alabilirsiniz. Ardından da aylık yirmi dokuz doksan dokuz. FreeZone'un zaten mobil taraftaki kampanyalarından bahsetmeye gerek bile yok ki bahsetmiştik videomuzun başında. Çok fazla kampanyayı da orada sizlere sunuyor. Bir başka videoda görüşmek üzere diyelim. Sizlerin Game Pass hakkındaki yorumları ne? Yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.